Bambi. Sert rüzgarlar esmiş, kış gelmişti. Her yer bembeyaz kar altındaydı. Yağan tipiden göz gözü görmediği günlerin birinde Bambi vuruldu. Yarası kapanıp iyileşene kadar Bilge Karaca'nın yuvasında kaldı. Birlikte kaldıkları süre içinde Bilge Karaca'dan pek çok şey öğrendi. Ormanın en kuytu köşelerini, birden ortaya çıkıp yine birden ortadan kaybolmayı ve daha pek çok sırrı. Fakat Bilge Karaca'nın sık sık tekrarladığı ve önemle üzerinde durduğu bir tek öğüdü vardı. Yalnız yaşamayı öğrenmelisin. Kimseye sırtını dayamadan tek başına yaşayabilmelisin. Yine bir gün Bilge Karaca ile Bambi güvenli ve ılık yuvalarında uyuyorlardı. Bir av köpeğinin şiddetli havlama sesleriyle ikisi birden uyandı. Köpek yaralı bir tilkiyi köşeye sıkıştırmış, yerini ona haber vermek için var gücüyle bağırıyordu.
İşte burada. Hiçbir yere kaçamaz, işte burada.
Tilki köpeğe yalvardı.
Bırak beni, yalvarırım, bırak beni.
Köpek bağırdı.
Hayır, hayır, hayır.
Tilki,
Alçak. Sen alçağın birisin.
bu acıklı olayı haber alan hayvanlar başlarına toplanmışlardı. Gürgen ağacın üzerinde bir karga
Hain.
diye bağırdı. Sonra dört bir yandan diğer hayvanların sesleri duyuldu.
Casus, casus, casus.
Hain alçak, hain alçak.
Köpek etrafına bakınıp öfkeyle havladı.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Tıpkı benim gibi siz de onunsunuz. Çok güçlü. Hepinizden, her şeyden daha güçlü. Ona karşı gelemezsiniz. O her şeyin üstünde. Ben onu seviyorum ve onun yanında çalışıyorum. Sizler zavallısınız. Zavallı. Neyiniz varsa hepsi onun.
Dedi. Yaralı tilki olduğu yerden tekrar acıyla bağırdı.
Hain. Pis hain.
Köpek hırsla onun üzerine atıldı ve hemen işini bitirdi. Sonra bütün gücüyle haykırdı.
O burada. Burada, burada.
Diğer hayvanlar korkuyla kaçıştılar. Olduğu yerden bütün olanları izleyen Bambi
Korkunç.
diye fısıldadı. Bilge Prens
Asıl korkunç olan köpeğin bütün söylediklerine inanıyor olması. Tıpkı Gabo gibi. O da onun sevgisinin ve gücünün sonsuz olduğunu söylüyordu, öyle değil mi?
dedi. Yüzünde acıma dolu bir ifadeyle başını iki yana salladı.
Zavallı köpek. Zavallı Gabo.
Dedi.